Merhabalar değerli izleyenler, Gülün Mutfak Aşkı YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün kanalımda karnabahar ve yumurtayla hazırladığım güzel bir tarifi sizlerle paylaşacağım. iki yüz elli gram karnabahar, iki tane de yumurta kullanacağım tarif içerisinde. Yiyenin içerisindekinin karnabahar olduğunu kesinlikle anlamayacağı bir tarif. Çocuklarım karnabaharı çok tercih etmiyorlar. Ben de bir şekilde onlara farklı tarifler hazırlayıp yediriyorum. Bu tarifte onlardan birisi. Yapımı pratik, yemesi lezzetli, yiyenler de asla anlamaz içerisindekinin karnabahar olduğunu. Şu an biraz pahalı, sadece iki yüz elli gram aldım. Bizim için yeterli geldi. Küçük parçalar halinde karnabaharı doğradım, kenara aldım. Yarım demet de taze soğan kullandım. Taze soğanı doğradıktan sonra pişirme aşamasına geçeceğim. Hazırlamış olduğum pratik tarifi. Her gün çocuklar okuldan geldikten sonra farklı lezzetler hazırlıyorum onlara. Hemen geldiklerinde sıcak sıcak yiyorlar. Bir kahve fincanı zeytinyağını tavaya aldım. İçerisine karnabaharı, yarım tatlı kaşığı da tuzu ilave ettim. Şöyle bir karıştırdım. Kısık ateşte karnabaharı pişireceğim. Çok küçük doğradığım için karnabahar çabuk pişecek. Haşlama işlemi yapmadım. İnce ince doğradım. Kısık ateşte pişirdim. Haşlamaya da gerek kalmadı. Karnabahar pişti. Tekrar bir tava içerisinde çevireceğim. İçerisine doğradığım taze soğanı ilave edeceğim. Taze soğan tarife hem renk hem de lezzet verecek. Taze soğanla da karıştırıyorum. Yarım yemek kaşığı biber salçası, yarım yemek kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı kimyon ilave ettim. Dilediğiniz baharatı damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Salçayı, baharatı iyice karnabahara karıştırıyorum. Daha iyi karışması için yarım çay bardağı su ekledim. Ocağın altı hala kısık. Suyu da tamamen karnabahara karıştırdım. Salçası da sos kıvamına geldi. İçerisine iki tane yumurta kıracağım. Yumurta karnabaharla çok güzel yakışıyor. Yaptığınızda zaten lezzetini göreceksiniz. Kısık ateşte piştiği için, haşlanmadığı için eve de kokusu hiç sinmedi.
Yumurtayı ilave ettim. Şöyle aralarını açarak daha iyi pişmesini sağlayacağım. Bir miktar rendelenmiş kaşar peyniri ekleyeceğim lezzetine lezzet katmak için. Olmazsa olmaz bir malzeme değil. Ben güzel oluyor diye çocuklar da seviyor. Biraz da karnabaharın görüntüsünü onlara göstermek istemediğimden üzerine rendelenmiş kaşar ilave ettim. Zaten anlamadılar karnabahar olduğunu. Yerken bu ne çok güzel olmuş, ne yaptın bize? Böyle cümleler duydum. Kısık ateşte tamamen kaşar da eridi ve servise aldım ocaktan tavayı. Sıcak sıcak dumanı üstündeki tarifi sizlerle tekrar görüyorsunuz. Burada gösteriyorum. Servis tabağına alacağım. Herkesin pratik bir şekilde hazırlayacağı bir tarifi daha sizlere dilimin döndüğü kadar anlatmaya çalıştım. Umuyorum ki sıkılmadan izleyip tarifi de beğenmişsinizdir. Şimdiden hazırlayacaklara afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni yorum yapmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı videonun altına bekliyorum. Sizlerin görüşleri benim için çok önemli. Tarifin malzemelerini ne miktarda kullandığımı açıklama kısmında belirteceğim. Tarifin malzemelerine açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Kanalımda birbirinden farklı, birbirinden pratik birçok tarif var. İşte bu tarif de artık onların arasında. Lezzet garantili. Eğer ki evinizde karnabahar sevmeyen varsa kesinlikle deneyin, çok beğeneceksiniz.